Herkese merhaba. Yanımda hadi isminizi söyleyin ya. Hadi söyleyin. Videoya başlayın.
Muhammed Özer. Oyun ismi Malvin T D on sekiz. Sıra öbürlerinde.
Hadi.
Ben Kadir. Oyun adında Olkası.
Evet Yusuf sende.
Ben hiçbir şeyim. Oynadığımda hiçbir şey.
Ya oğlum. Oğlum ya. Her neyse, evet bugün Survival'a devam ediyoruz. Nedense bir bug oluşmuş. Suyun içinde doğdum ve öldüm. Eşyalar gitti. Bug falandır herhalde. Eşyaları geri aldım yani, sorun yok. Ama evde var süper be. <laughs> Asla yerin altında ev. Hadi bakalım. Oh, taş kazma kırılıyor. Taşım varmış, tamam. Şu iskeleyi de tamamladım zaten. Bekleyin. Şu kapıda göstereyim iskeleyi. Şu iskeleyi de tamamladım neredeyse. Yanına çit falan koyacağım. Çitleri koyunca zaten tamamlanıyor yani. Bildiğiniz tamamlanıyor. Evet. Tamamlanıyor yani. Odunu nereden buldun diyeceksiniz.
Allah.
Şuradaki yukarıda üçlü odunlar vardı ya, onun iki tanesini falan çözdüm. Yani daha sonra çöktüm. Bugün biraz koyun arayacağız. Ve ilk iki koyunumuz. Of yavru. Ne haber yavru koyun? Şu elmam da var. Eğer falan nereden bulunuyordu? Bir bulsam eğerin nerede olduğunu. Bakın. Hı-hı. Çıkayım şuradan. Şuradan ana demir. Demir var. Dört tane demir. Suyun üstünde niye? Suyun içinde. Üf, ne diyorum lan ben? Beyler herkes sınav olduysa sınavın nasıl geçtiğini söylesin.
Ne sınavı?
Sınav oldunuz mu?
S B S olduk, normal olduk, karışık olduk.
Biz normal olduk.
Kafaya göre.
Oğlum biz normal olduk. Ve hepsini kötü aldım be. Hep dört.
Kim benle Slenderman oynayacak?
Oğlum ben de hangisi? Normal Slenderman'ı normal Slenderman'ı bulamıyorum.
Korkutucu lan.
Joe buluyor. Normal Slenderman'ı bir türlü bulamadım. Evet, Slenderman videosu gelecek. Normal Slenderman nerede var ki? O kasıyor. Video ayarları. yedi chunks. Devam.
Yusuf sen normal silah, gerçek silahları nereden, nereden indirebileceğimi biliyor musun?
Hadi be, bu iki beş bir.
Yusuf orada değil galiba. Yusuf link at bari de videoyu durdurup onu da yanında indiririm. Ve koyun, koyun. Bir tane daha koyun bulursam koyun gelsene bir. Sana bir şey, sana bir şey göstereceğim. Bak, bak, bak elma var. Bak, bak elma, elma. Geber. Astas. Bu ses ne? Bam bam bam. Falan astas. Aşağıda kahverengi koyun var. Sence ben bunu çözmezsem ne yapacağım? Şimdi bunu ilk önce düzgün bir kandırmaca yapalım. Koyun bak elmam varsa ister misin? Al. Al sana elma bak bak. Ne güzel elma ya. Bak bak. Ne kadar bak. Parlıyor hatta bak bak. Işık var yanında. Parlıyor bak bak. Parlıyor. Geber. Akıllı çıktık da. Hadi bakalım. Video saçma sapan olmasın. Yatak yapalım ya. Beyler sizden ses gelmiyor be. Utanıyoruz mu video, videodayız diye.
Konuşasımız yok.
Tamam.
Akşam akşam video mu çekilir?
Çekilir oğlum. Okula gitmeden de çekerim de vaktim olmuyor.
beş iki G Y M.
Asla. Asla.
Çok zor.
Ne zor. Pokemon'lu.
Yok, Pixelmon modunda I P arıyorum. Çok kişilerle oynayacağım, sıkıldım.
Ben biliyorum da birkaç tane ama onlar kapandı galiba.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum yemek yemeye.
Tamam, tamam görüşürüz. X
Sen takıl kafana göre.
kafamı görünüyor. Survival çekiyoruz. Survival çıkıyoruz burada. Bu arada Survival'a e, belki katılabilirler. Katılabilirsiniz belki değil mi? İtim
Yok.
Yusuf.
Ha.
Yusuf! Yosunlu var ya, Yosunlu.
Ha.
Parkurda. kırk bir saniyede geçtim onu.
Ben oğlum sen ne diyorsun? Ben onu şeye otuz dokuz saniyede geçtim.
Aa. Yusuf Wolf, Wolf oynayak mı lan?
Var.
Sıkıldım.
Siz Wolf mu oynuyorsunuz? Ben Wolf'u bıraktım. Bebe şey oldu. Ama gerçekten sekiz yaşındaki bebeler oynuyor.
Sen kaç yaşındasın?
on bir canım.
Narkotik Ali otuz beş yaşında hala oynuyor.
on bir. Ne?
Şu otuz beş yaş otuz beş yaşında Narkotik Ali hala oynuyor.
otuz bir. Oha.
Yamyamlar klanına da Yamyamlar klanına da neydi? yirmi beş üstü yaş falan aldım.
Oha. Oha, mağara buldum. Evin altında mağara varmış. Merak edecektim de benim kazdığım yermiş. Ay. Ay benim kazdığım yere ya. Bu video da yedi dakika olsun bari. Diğer video...
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Ne oluyor lan?
Hadi lan Wolf'e girelim.
Ne oluyor lan?
Yusuf.
Yenerim ama.
<laughs> Asla resme bak.
Efendim?
Yenerim ama.
Ha?
Yenerim ama.
Yener misin, yener misin? Sesin çok az geliyor.
Yenerim.
Yenersin.
Aynen öyle.
Oğlum.
Beni klana al oğlum, klan vs atalım hadi.
Oğlum kimse yok ya.
Kadir var, ben varım, sen varsın, işte atarız.
Ya oğlum arayacağım ya, bu çağrı kötü. Arıyorum.
Ne oluyor ya? Herkes birbirini falan arıyor. Ne oluyor? Kafam karıştı. Oha, video yedi nokta on bir, yedi nokta on iki falan oluyor.
Ümit nerede?
Hadi.
Aha dur, beni arıyor.
Hadi arkadaşlar, bu videoda da buluştuk ve görüşürüz.
Arıyor.